Çikolatalı kurabiyeler yapıyorum arkadaşlar. üç yemek kaşığı yoğurt, yüz yirmi beş gram margarin oda sıcaklığında, iki yumurta kırdım, kabartma tozu bir paket, şöyle yarım çay bardağı, küçük çay bardağıyla sıvı yağ, şöyle yumurtanın üzerine bir su bardağı tam dolu değil pudra şekeri ekliyorum. Malzemeleri karıştırıyorum. Şekerle yumurtayı çırpıyorum önce. Sonrasında diğer malzemeleri çırpıyoruz. Malzemelerimizi çırptık. Un ilavesi yapıyorum. Kurabiye hamurunda çok fazla ince hamur olmuyor biliyorsunuz. Normal aldığı kadar un ekleyeceğiz. Kabartma tozu birlikte ekliyoruz. Malzemeleri şöyle tekrar çırpıyoruz. Hamurun yarısını beyaz, yarısını da iki kaşık kakao ekleyerek yoğuracağım. Önce sıvı malzemeleri karıştırdım. Şimdi margarini de elimle şöyle iyice diğer malzemelerle bütünleştiriyorum. Un ve kabartma tozunu birlikte eklemiştim. Aldığı kadar un, biraz daha ilave ediyorum. Toplamda dört buçuk su bardağı falan yeterli oluyor. Ama tabii yapma sayınıza göre, kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Kurabiye hamurumu yoğurdum. Şimdi şöyle alıyoruz. Tezgahımıza biraz daha unladım. Burada da biraz yoğuruyoruz. İstediğimiz kıvama geldi şimdi hamurumuz. Yumuşaklığını şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde. Şimdi bunu iki eşit parçaya bölüyoruz. Şu şekilde bölelim. Hamurun bir kısmına kakao ilave edip yoğuruyorum. Bir kısmına beyaz. iki yemek kaşığı kakao dökebilirsiniz. Hamuru yoğuruyoruz. Kakaolu hamurumu şöyle yoğurmaya devam ediyorum. İyice yediriyorum hamuruma. Kakaolu hamurumuz ve beyaz hamurumuz hazır. Kurabiyelerimizi şöyle elimizle yapalım. Ortasına bastıralım. Tepsimize alalım.
Şekil verelim. Bastıralım. Tepsimize alalım. Beyaz hamurumu yaptım. Bir yandan da arkadaşlar çikolata sosumu erittim. Şöyle hazırladım. Pişirdikten sonra üzerine gezdirmek için hazır bekletiyorum. Hamurlarıma şekil veriyorum. Tepsime yerleştiriyorum. Şekil veriyorum. Tepsime yerleştiriyorum. Kurabiyelerimi yaptım. Fırınımı şimdi yüz seksen dereceye ayarladım. Pişiriyorum. Üzeri kızarıncaya kadar. Üstüne çıkardıktan sonra çikolata sereceğim. Nefis kurabiyelerimi fırından çıkardım. Şöyle hemen tepsime alıyorum. Nefis kurabiyelerimi borcamıma aldım. Şimdi üzerine şöyle çikolatalarımdan gezdiriyorum. Çikolata toplarımız oldu. Fıstıkları da dökülüyor. İçerisinde fıstıklar da var.